Yeşim Kozmetik yeni yerinde. Birbirinden farklı ürün ve geniş model yelpazesiyle uzun zamandır Ziraat Bankası arkasında hizmet vermekte olan Yeşim Kozmetik yeni yerine taşındı. Hacı Mütahir Mahallesi Rasim Erel Caddesi Öğretmenler Apartmanı altı Torku Döner ilerisindeki yeni yerinde hizmet vermeye başlayan Yeşim Kozmetik, farklı modellerdeki çanta çeşitlerinin yanı sıra parfüm ve kozmetik ürünlerindeki ünlü markaları da Ereğli halkının hizmetine sunuyor. Bizler de işletme sahibi Yeşim Yeşilyurt'a hayırlı olsun diyor, bol kazançlar diliyoruz.